Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanala. Bugünkü videomuzda Na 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 Surprise Teens Seri ikiden e, kuzu olan bebek, kuzu mu koyun mu artık, Lila Lamb bebeğini tanıtacağız size. Evet, kutu tasarımıyla başlayalım. E, kutumuz yine arkası diğer Nanana e, seri birde olduğu gibi e, yastık görünümlü, plastik kabartmalı, işte pati, kalp falan kabartmalarının olduğu e, bir kutusu var. Biliyorsunuz seri birde ön taraf da bu şekildeydi. Bir önceki videomda seri bir ve seri iki kutularını kıyaslamıştım Alaska Frost'un videosunda. E, bunun işte arkası yine aynı şekilde, önü şeffaf. E, seri ikide önünü şeffaf yapmışlar bebekleri görebileceğiniz şekilde. Yine kutunun önünde şurada e, karakterin Lila Lamb'ın resmini görüyorsunuz. Şurada seri iki yazıyor. Burada da e, arkasında da kutunun yine e, Lila'nın büyük resmi var ve karak- diğer e, serideki karakterlerin resimleri var. Burada da yine e, diğer bebek kutularında da olduğu gibi bebeklerin e, kendi sözü var. E, Bow down to the sweetness diyor. Yani tatlılığa boyun eğ gibi bir şeyler diyor işte. E, hepsini toplayın diyor. Burada da işte diğer karakterlerin resimleri var. Dediğim gibi Alaska Frost'un videosu için e, önceki videoma bakabilirsiniz. Sonra diğer bebeklerin videosu için de takipte kalın. Neyse, e, şurada da push here diyor. Buradan da kutuyu açacağız şimdi. Evet, push here yazan yere bastırıyoruz ve hop böyle kutu açılıyor. İkiye ayrılıyor. Evet, açıldı bu şekilde. Şimdi bu bebeği buradan çıkaralım. Kutunun içi böyle. Hop. Bebek de içinden bu şekilde çıktı. Arkası da şöyle, şu şekilde şu silikonlarla yapıştırmışlar. Ya diğer bebekten de çıkmamıştı. Bundan da çıkmadı. Seri ikide galiba checklist tarzı bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi kutudan bundan da çıkaralım. Evet, şu arkadakiler tabii masaya falan yapışıyor. Ona dikkat edin arkadaşlar açarken. İçi de bu şekilde. Evet, şu şekilde e, kuzu kulaklı açık mavi bir tarakla çıktı bebek. Yine Şöyle beyaz pembe kulaklarının olduğu, kulağının içinin pembe olduğu şu şekilde. Şurada yine etiketinin olduğu bir şapka var. Bebek e, saçları iki yandan toplanmış bir şekilde. Bebeğin şu arkasındaki etiketi ben kesiyorum. İsteğe bağlı kesebilirsiniz. Hemen keseyim. Tabii keserken biraz saçını kestim. Saçını kesmemeye <laughs> dikkat edin. Evet, bebek aşırı tatlı, böyle e, pudra pembesi, yandan ikiye toplanmış yumuşacık saçları var. Gördüğünüz gibi koyu ten renginde. Mavi gözleri var. Gözlerinin e, iç, iç taraftaki kısmını gözlerinin üstüne pembe far çekilmiş. Dışa doğru da mavi far çekilmiş arkadaşlar gözlerine. E, dudakları da yine pembe. Makyajı bence aşırı güzel. O içi pembe dışı mavi far olayını çok beğendim. Üzerindeki e, önce bileklerine bakalım. Bilekliklerinde şu şekilde bileklik, e, şurada pembe kurdelenin olduğu bir bileklik baskısı yapılmış. Buna da e, inci bileklik baskısı yapılmış. Hatta şurada küçük bir pembe kurdelenin yanında e, küçük bir koyun da var. Yine ayağındaki baskılara bakacak olursak da çorap, e, böyle fırfırlı bir çorap varmışçasına beyaz bir baskı yapılmış. E, ucu mavi, fırfırlı beyaz bir çorabı varmış gibi bir baskı yapılmış. Ne oldu? Ne oldu baba? Hı. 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 Ne oldu? Sen mi anlatacaksın bugün bebeği? Bugün bebeği Rena anlatacakmış bize. Öyle mi? Öf, üstümde de Aristocats var. Cats'i görünce hemen yapıştı. Aa hayır, yırtma. Evet. <laughs> Neyse, biz bebeği tanıtmaya devam edelim o zaman. Biliyorsunuz nananalar bez bebek. Yani için plastik dışı bez kaplamalı. Bu yüzden bu e, aksesuarları falan da hep baskı şeklinde oluyor. Yüzü de öyle. Ama yüz baskısı bayağı güzel, bayağı kaliteli olmuş bence. Şimdi e, kıyafetine bakalım. Kıyafeti arkadaşlar, bakayım üç parça mı? Evet. Kıyafeti üç parça. E, altında pembe e, etek mi? Evet. Pembe böyle çift katlı bir etek var. Ee, içinde şöyle pileli bir etek. İçi dışı da normal e, düz yine pembe bir eteği var. Önünde de büyük bir tane şurada e, kurdele, büyük bir tane fiyonk. Şu yanlarda da e, kurdelelerle fiyonklar yapılmış küçük küçük üç, e, üçer tane aynen. Eteğinin yırtmacına şu şekilde bağlanmış. Hafif lolita tarzı bir eteği var. Etek şuradan iki etek birbirine dikilmiş. O yüzden hani çıkartamıyorsunuz. Alttaki eteği kullanamazsınız muhtemelen.
Şurada da tabii Nanana Surprise etiketi var. Üstündeki peluş beyaz, e, bayağı yumuşak, bayağı e, peluş böyle polar gibi bir e, tişört var üzerinde. Karpuz kollu. E, önünde de dantelli bebe yaka kıyafetinin önü, tişörtün önü dantelli bebe yaka, karpuz kollu polar peluş bir e, tişörtü var. Onun üzerine de askılı mavi, ee, önünde iki tane kemer tokasının olduğu, şöyle kemer işlemesinin olduğu, yine askılarında da şu şekilde kemer detaylarının olduğu şöyle askılı mavi bir kıyafeti var. Kıyafeti dediğim gibi üç parçadan oluşuyor. Eteği iki katlı, altı pileli. Tekrar göstereyim. Üstü düz, fiyonklu yırtmaçlı etek. Üzeri bebe yaka, karpuz kol peluş beyaz kıyafet. Onun üzerine de askılı mavi deri izlenimi verilmiş ya da lateks mi diyeyim, o izlenimi verilmiş bir e, korse gibi kıyafeti var. Ayakkabıları aşırı tatlı. Ayakkabıları e, mavi topuklu, mavi platform topuklu, beyaz. Hatta beyaz yok arkadaşlar, beyaz değil, baya baya açık pembe. Hani beyaza çok yakın bir pembe. Üzerine e, beyaz puantiye desenleri var. Önünde de mavi plastik, plastik bu bir piyongu var. Renkleri bebeğin aşırı güzel. Lila Lamb yani kuzu bebeğimiz bu şekilde. Renkleri üç e, farklı renkten oluşuyor. üç tatlı böyle sevimli iki kulaklı bebeğimiz. Şimdi şeyine bakalım. Şapkasından çıkan etiketinde ne yazıyormuş? Şöyle etiket Nanana Teens Seri iki açalım. Evet, genelde kutunun üzerinde yazan yazıyor zaten. Bebeğin kutosu yani mottosu, hani kendi sloganı, kendine has sözü gibi bir şey. Ee, Lila e, October sixteenth yani e, Ekim on altı doğumlu. Ee, yine aynı şey diyor. Bow down to the sweetness, yani tatlılığa boyun eğ diyor. Zaten aşırı tatlı bir bebek kendisi de. Şapkası da şu şekilde, içi böyle, dışı peluş, yumuşacık, kulaklarının içi pembe şapkası var. Şapkasını giydirelim. Şapkayı çok zor giyiyor. İlk defa bir Nanana Teens'in şapkasında bu kadar zorlandım arkadaşlar. Genelde daha kolay hemen geçiriverilirdi. Evet.
Şapkayla da bu şekilde gözüküyor kızımız. Bence aşırı sevimli. Evet, bebeğimiz kutusu, kendisi, tarağı ve tatlı etiketiyle bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Na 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 Surprise Teens Seri ikiden kuzu olan bebek Lila Lamb'ı tanıttık. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, abone olduktan sonra çan ikonuna tıklayıp e, bildirim almak bildirim almayı <laughs> e, kedim dikkatimi dağıttı. Evet, baştan söylüyorum. Kanala abone olmayı, abone olduktan sonra çan ikonuna tıklayıp e, bildirimleri almayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kızı beğendiniz mi? Nanana Teens'ler hakkında ne düşünüyorsanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Diğer e, Teens Seri ikideki diğer karakterler için de takipte kalın. Görüşürüz. Miau.